Bak kırarım kutunu ha.
Amına koyayım. Heh.
Bak kutunu kırarım ha.
Samet ötekini dondurman gerekiyor.
Bunu bunu buna şey yapacaksın. Buna koyacaksın.
Samet anlamıyorum bak, ben bu buraya kutuyu kaçmadan onu açamıyorum. Hani bak şunu şöyle açtım ya.
Amına kodum bak.
Şöyle yapıyorsun ya.
Ha.
Ötekini açmamız için de bu gerekiyor. Anladın mı? Gel abi şimdi. Ama
Çocuğa anlatmaya çalışıyorum. Çocuk gidiyor ona koyuyor inatla ya.
onunla kalacak.
Yok almayacak.
Mesela dedi yavaş inmek yok.
Abi bir yavaş inelim keşke be.
Selamünaleyküm. Burada fight var dediler, geldik.
Kardeş mekana girişin şekli olsun be.
Al sana şekil, daha ne şekli olacak. Yok ye dedi.
Şu kutuları kırsan gidip abi.
Çek, çek onu, ben donduracağım onu, çek.
Fatak diye. Enes abi de her şeyi kırdı aman ha.
Bunu getirmem lazım.
Nasıl yapıyoruz? Onu nasıl yapacağız onu bilmiyorum bak.
Üstü açacağım.
Şurada kutu var, al kutuyu.
Hareket ettiğini görmedim onu. Allah Allah.
Al senin kutuyu. Al senin kutuyu.
Yok gerek yok. Düz koşabiliyorsun abi.
Yo olmuyor.
Abi biraz geriden git amına koyayım. Heh.
Heh.
Gelemedim Enes abi hala.
Oğlum bu göbekle nasıl gireyim?
Abi ne kadar da seni yansıtıyor.
Evet. Beni çok yansıtıyor.
Help! Won't anyone help me?
Niye portuyorsun sizi gibi?
Hear that? We'd better get to it.
Doğaya bak bir daha be.
Doğa gelsin artık.
The heroes followed the distant
Allah'ım yarabbim.
Vallahi ya.
cry of help. It sounded like a friendly denizen of the forest in need of assistance.
Adam kıçını kaldıramıyor abi ya.
Uf, çayını amına koyayım.
There's no more shouting. I hope they're all right up there.
Let's get out of this cave and see what's going on.
Ha, bunu dondurman gerekiyor Samet Efendi.
My money's on more nightmares.
Samet donduracağım mı, polis mi çağırayım?
Donduracağım bir dur. Aa.
Neyse polis ara.
Ara amına koyayım.
Polisin numarası kaçtı? Ya ne yapıyorsun? Tarzan mısın ya? Dümdüz koşacağı yerde.
<laughs> Evet tamam.
Ama manzara güzelmiş abi ya. Abi sakin ol.
Bu oyunun, bu oyunun sevilen yanında bu zaten.
Oh my goodness! My nightmares came to life and ran me out of my house.
Aman yarabbi.
The only thing I'm worried about is my research journal. Could you heroes please recover it for me?
Oh, research. Sounds important.
Evet. Hareket eden ağaç. Kırmak isteyebilirsiniz belki.
Ee, Samet. Çek onu biraz. Tamam, dondur şimdi. Tamam. Gel şimdi.
Samet or oraya ip bağla.
İp. Öteki tarafı da.
Salar mısın artık kutuyu?
Abi kutuyu ben bıraktım. Kutu kendisi zıplıyor. Şunu ee, şimdi Enes abi. Samet şunu dondur. Üstümü, şu Enes abi zıplıyor. Gel abi. Shift özelliğin var ya abi, senin ileri atılma. Lan bir durun amına koyayım, gel şuraya. Bak. Shift'le abi bunu it. Heh. Enes abi çok heyecanlandı özelliği görünce.
Vallahi.
Aa!
Zıplat abi bir daha bize.
Pardon.
Alttakini al. Samet bu yukarıya bir ip. Tam tepene. Bir ip. Şu oraya şuraya kadar mısın kanka?
Görüşüm yoktu oğlum o sırada.
Tamam bitti. Tam tepene at dedim işte zaten. Durdum
Ya bir dur be. Ne alıyorsunuz hemen? Onları zıplatacaktım ne güzel.
Abi tek taraftan zıplatacağım.
Yok gerek yok buna. E, hepimiz buradan, hepimiz buraya gelelim. Tek sen mi yapabildin zannettin yavrum?
Look at the mess in here.
Fight var, gel abi gel. Fight olacak. Aa, niye olmadı amına koyayım?
Nerede hani?
Bu gölgeler çıktığında hepsi fight oluyordu. He bak.
Burada olacak işte.
Dedim ne oluyor?
Adam adamları koruyor abi.
This badger dreams of evil hedgehogs.
Konuşma lan.
Well, they can be a bit prickly.
I suppose we all have our quirks when it comes to our subconscious.
Samet. Onun tam çek aşağıdakini. Tam çek.
Bunu bir götür hani dondursan mı?
Hayır, eh, aşağıdakini tam çekip aşağıdakini dondurman gerekiyor.
Al götür.
Yavrum biz nasıl karşıya zıplayacağız o zaman?
Böyle.
Hani bu devam etme yolu. Ka- doldur, dondurmayı kaldır şunun. Ben şuraya da geçmek istiyorum.
Belki oyun istemiyor geçmeni oraya.
Heh. Al oradakileri. Bilmece mi yoksa sadece düz özellik mi? Lan güvercini al, güvercini. Salak.
I write to you on behalf of the Astral Academy Library.
Tamam.
Ee, burada yardıma ihtiyacım var ama.
Bu kadar. Enes abi Samet'in gelmiş sana.
This must be the kitchen. Look at all the lovely goodness.
Now, now, we don't want to resort to thievery, do we?
Samet aşağı altına durdun. Çek onu. Bırak.
You might. I was only appreciating Mister Badger's good taste in pies.
Bırak. Tekrar çek. Kaldım ben burada. İmdat. Şaka yaptım.
Bu arada
Samet ne yapıyorsun yavrum?
yukarıda bir şey var.
Bir şey mi var?
Evet. Yukarıda büyük şey var.
Gel abi. Tam buraya gelmen gerekiyor.
Doğa gel gel.
Tamam, Enes abi yanına geliyorum.
Alamıyorum ben. Kayıyorum gidiyorum orada. Ha bak şurada. Kayılıyor, durmuyorum üstüne. Şöyle olabilir mi?
Dur, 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 dur şey yapacağım. Heh. Dur abi. Öyle asıl dur abi.
Aldım.
Aldın mı? Devam ediyoruz abi.
Ha. Bu tarafta da bir şey var.
İşte o taraftakini alacaktım.
<laughs> Bok gibi öldü.
Enes abi koca götüyle beni ezdi.
Bok gibi öldü.
Enes abi lazım buraya.
Yok yok lazım dedim lazım dedim.
Tamam, Enes abi de getireceğim. He şey harbiden lazımsın abi.
Yok dedim dedim.
Attık abi taşı, gel.
<laughs> Lazımsın abi.
Heh.
Düştü.
Hı.
<laughs>
Abi ittir. Öyle değil abi.
İttirdi.
Şifre. Heh. Mal.
Bu da bok gibi öldü orada gereksiz yere.
Gidin. En son ben gideceğim. <laughs> Mal ya. Mal bunlar.
Geri attı. <laughs>
Lan
Mal bunlar.
Tamam biz gittik.
beni geri attı.
Biz gittik.
Allah'ım.
<laughs>
Bunun yaşanacağını bilip en son arkada kalan ben.
Görüşürüz.
Tamam ben getireceğim seni, sakin ol. Gel abi.
Enes abi sana lazımsın.
Yo değilim.
Yok ben de lazımım. Abi.
Tersten gideriz. Kardeş.
Amına koyayım bir dur.
<laughs>
Alın şunu.
Neyse o bok gibi ölsün orada.
Enes abi lazım.
Yo dedim dedim.
Enes abi aşağı iniyormuşuz.
Dedim dedim.
Gel gel, burası fight. Burası fight abi gel. Puzzle gel.
Yok dur fazla gidiyor.
Enes abi buraya yuvarlığa bıraktım.
Ben şu alttakini alıp geleyim.
Abi kırman gerekiyor.
Ha.
Tamam da ben bunu...
Bak abi tam tutuyorum. Yok.
Şuradan rampadan vuracağız. Rampa gibi yapacağız şunu.
Ha olur gel. Gel. Rampa gibi yap dondur.
Ayarla onu sen.
Rampa gibi yap dondur. Dondur. Heh. Enes abi. Vur. Lan dur dur bırakacağım öyle vuracaksın.
Olmadı.
Vur.
Vur.
Olmadı.
Tekrar.
Getir.
Abi bırak azıcık eğim alsın.
Bir dur. Bir dur abi. Bekle. Çık kara vur.
Şimdi. Heh, amına koydum.
Ben kırdım, ben alırım.
<laughs> Muhtemelen ben aldım ama sen bilirsin.
Ben aldım.
Hepimize gidiyor ama neyse.
Evet gel abi, fight'ımız var gel.
Yo.
Hazırla fight'larımızı.
Yiyin orada birbirinizi. Bana ne?
Hadi.
<laughs> Ben adamı kovalıyorum. O adam bunu kovalıyor ya.
Aa! Adam top, topumu attı ya.
<laughs> İşte öldü.
Fazla git. Allah razı olsun.
Samet kendini dondur.
Siktir git.
Enes abi sakin. Enes abi çıkarsan. Heh. Bir dur.
Altta onu kaldırtırsana, ben bir dondurayım onu.
Enes abinin yoğun çabalarından sonucunda bizim geçmemiz biz normalden. Dur dur gitme dur. Gel buraya.
Burada bir şey var. Gel abi. Kafa at şu topa.
Koçbaşı yaptır. Bekle bak tek bindim gebereceksin.
En arkaya atmazsa.
He.
Topu getir.
Ee, evet siz, sana ihtiyacımız var Samet burada.
<laughs>
Gel. Gel.